وَقَدْ خَابَ مَنْ حَمَلَ zulma, ama kim zulüm yüküyle gelmişse işte o kaybetmiştir, o hüsrana mahkum olmuştur. Kim zulüm yüküyle gelmişse, bu konuda birkaç cümle söyleyelim. Aman ha, dünyada zulüm yüküyle ahirete gitmemek üzere ciddi bir gayretin, ciddi bir çabanın içinde olalım. Hanımı piknik ve plaj isteyen bir Müslüman, hanımı İslam dışı bir hayat isteyen bir Müslüman, hanımının o istediklerini yerine getiriyorsa, onu uyarmıyorsa, onun cehenneme gidişine göz yumuyorsa, bilsin ki o Müslüman hanımına zulmediyor, onun cehenneme gidişine göz yumuyor. Dükkanında çalıştırdığı işçiler namaz kılmıyor ama o kişi ben bunları eğiteyim, ben bunlara namaz eğitimi vereyim, bunların cennet yollarını açıp cehennem yollarına barikatlar koyayım diye tedbir almıyorsa, dükkanında çalıştırdığı elemanların namazsız hayatına göz yumuyorsa, onların cehenneme gidişine kayıtsız kalıyorsa, bilelim ki o kişi onlara zulmediyor demektir. Çocuğu namaz kılmayan bir Müslüman, çocuğunu tokatlamıyorsa, çocuğunu uyarmıyorsa, onun cehenneme gidişine göz yumuyorsa, bilelim ki o Müslüman çocuğuna zulmediyor demektir. Ortağı namaz kılmayan bir Müslüman ya da komşusu içki içen, komşusu namaz kılmayan bir Müslüman, komşusunu namaza davet etmek üzere, komşusunu cennete kazandırmak üzere ciddi bir çabanın içine girmiyorsa, onun cehenneme gidişine göz yumuyorsa, bilelim ki o Müslüman komşusuna zulmediyor, ortağına zulmediyor demektir. Eğer bir ülkede hırsızlık yapanın eli kesilmiyorsa, onun günahı dünyada bitirilip de cennete gitmesi sağlanamıyorsa, bilelim ki o toplumda hırsızlara zulmediliyor demektir. Eğer bir toplumda içki içen insanlara değnek vurulmuyorsa, günahları temizlenip de o ahirete tertemiz gönderilmiyorsa, onun cehenneme gidişine göz yumuluyor ve o toplumda insanlara zulmediliyor demektir. Kendisini dinleyen cemaate onların muhtaç olduğu gerçek İslam'ı anlatmayıp da uçlu kaçlı hikayelerle onları oyalayan hoca, bilelim ki cemaatine zulmediyor demektir. Zulüm çok geniş bir kavram, çok genel bir kavram. Öyleyse ey Müslümanlar, ne elinize, ayağınıza, gözünüze, kulağınıza zulmedin, ne paranıza, pulunuza, hanımınıza, çocuklarınıza zulmedin, ne komşularınıza zulmedin, ne Allah'a zulmedin, ne kitaba zulmedin, ne görsel ayetlere zulmedin, ne de çevrenizdeki insanlara zulmedin. Zulüm yüküyle gelmeyin, kul hakkıyla gelmeyin. Kim zulüm yüküyle gelmişse o gerçekten kaybetmiştir.